Fransa'da yaşayan ve memleketi Uşak'ın Sivaslı ilçesine gelen üç çocuk annesi elli yaşındaki Sevil Çetinkaya, dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde annesini ziyaret ettikten sonra kayboldu. Olayın ardında şüpheli bir ev satışının olduğu öne sürüldü. Sevil Çetinkaya'nın erkek arkadaşı İsmail Gezer, Müge Anlı'nın programına katılarak açıklamalarda bulundu. Gezer, Sevil Çetinkaya ile yaklaşık iki yıldır arkadaşlık yaptıklarını ve parasal konuları önceden konuştuklarını belirtti. Ancak Gezer'in eşi stüdyoya gelerek, eşinin doktor olmadığını ve işlerin aslında olduğu gibi olmadığını iddia etti. İsmail Gezer, Sevil Çetinkaya'nın evlerinin satışı ve paraların transferi konusunda detaylar verdi. Ancak programda ortaya çıkan bilgilere göre, Gezer'in kazandığı iddia ettiği paraların kaynağı konusunda çelişkili ifadeler kullanması dikkat çekti. Programda tansiyon yükseldi ve tartışmalar yaşandı. Sevil Çetinkaya'nın ablası Yeliz Hanım, Gezer'e sert sorular yöneltirken, güvenlik ekipleri tarafları sakinleştirmeye çalıştı. Müge Anlı ise programda sakin olunması çağrısında bulundu. İsmail Gezer'in kumarda elde ettiği iddia edilen paraların gerçekliği araştırılırken, elli iki gündür Sevil Çetinkaya'nın akıbeti hala netlik kazanmış değil.